Evet, öncelikle herkese merhaba. Yine çok güzel bir türküyle karşınızdayız. Eski Libas Gibi türküsünü öğreneceğiz bugün. Hemen notalarına geçelim. Evet, şimdi notalarına başlayalım. Aşık Seyrani'nin türküsü, yöresi de Kayseri. Si'leri si bemol iki kullanacağız. dört dörtlük vuruş. bir, iki, üç ve dört şeklinde vuruşumuz olacak. A bölümü saz bölümüyle şimdi başlıyorum. La, do, re, mi, mi. İkinci mi daha uzun olacak. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do. Mi, fa, mi, mi, re, re, do. Do, mi, mi, re, re. Do ile mi daha uzun. Do, mi, mi, re, re. Mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do. Hepsi sekizlik. Mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do. Do, re, re, do, do. Do, re, re, do, do. Evet, devamına geçelim. Sonra A bölümünü tekrar e, söyleyeceğim.
Re, re, mi, re, re, do, do, si. Hepsi sekizlik. Re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si. Burada baştaki si la daha uzun. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Daha hızlı çalacağız burayı. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Sonra do, re, do, do, si, si, la. Do, re, do, do, si, si, la. La, si, si, la, la. La, si, si, la, la. Si, la, do, si, si, la, la. Si, la, do, si, si, la, la. En sonunda da karar la, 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 la. Şimdi A bölümü bu kadar. Ben baştan alayım A bölümünü. İki kere çalacağız. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, la. Sonra da la, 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 la. Burada sazda da göstereceğim bir bölüm var. Si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol yapabiliriz onun yerine. Si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol. Sonra la, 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 la. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz yani. Şimdi B bölümü, şam bölümü. Burası üç kere çalınacak. Başlayayım. La, si, do, re, re. İkinci re yine daha uzun. La, si, do, re, re. Re, re, mi, re, re, do, si. Re, do, si. Do'yu uzun tutacağız. Re, re, mi, re, re, do, si. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Si, la, si hızlı. Do, do, si, si, la, si. Sonra do, re, do, si. Yine do'yu daha uzun tutacağız. Re, do, si olarak. Do, re, do, si, si, la. Burası B bölümüydü. Şimdi baştan B'yi alayım. La, si, do, re, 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 mi, re, re, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, si, si, la. Evet, B bölümü de bu kadardı. Şimdi bunları sazda öğrenelim. Evet, şimdi sazda öğreneceğiz. Başlıyoruz. La, do, re, mi, mi. E, la dedik üstten. Sonra üst alt, yine üst alt gelecek. La, do, re, mi, mi. İkinci mi daha uzun. Sonra mi, fa, mi, mi, re, re, do. Mi, fa, mi, mi, re, re, do. Üst dedik mi üstten, sonra üst alt, üst alt, üst alt. Buraya kadar geleyim. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do. Sonra do, mi, mi, re, re. Üst, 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 alt, üst. Do, mi, mi, re, re. Devamı hepsi sekizlik olacak. Mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do. Bir daha yapıyorum. Üst alt gelecek hepsinin vuruşu. Mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do. Sonra do, re, re, do, do. Do üstten, re üstten. Sonra üst, alt, üst olacak. Do, re, re, do, do. Buraya kadar geleyim. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do. Sonra yine sekizlikler üst alt üst alt gelecek. Re, re, mi, re, re, do, do, si. Si'leri si bemol iki kullanıyoruz. Re, re, mi, re, re, do, do, si. Sonra si, la, si yapacağız. Üst alt üst ve hızlı gelecek biraz. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Bir daha alayım bu ölçüyü. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Devamı do, re, do, do, si, si, la. Do üstten sonra üst alt, üst alt, üst alt. Sonra la, si, si, la, la. La, si, si, la, la. Devamı si, la, do, si, si, la, la. Üst alt, üst alt, üst alt, üst gelecek. Si, la, do, si, si, la, la. Sonra karar. La, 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 la. Şimdi A bölümü bu kadar. Baştan alayım burayı. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Bu sonunda şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Si, la, do, si, si, la dedik. Sonra la vurduk, solü çektik. La, sol. Sonra fa'ya e, bastık, sol çarptık. Fa, sol. La, sol, fa, sol. Üst alt gelecek. La, sol, fa, sol. Yani şöyle si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol. Sonra karar la, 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 la. Si, la, do, si, si, la, la, sol, Fa, sol, la, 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 la. Tabi isterseniz dönüş için yani e, geçiş de yapabilirsiniz. Si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol, la, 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 si, la, sol, la, si, do, re, mi. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi şeklinde en başa da gelebilirsiniz. Si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol, la, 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 do, re, mi. Daha sade şekilde de geçebilirsiniz. Do, re, mi şeklinde. Şimdi B bölümüne geçelim. Şam bölümü. Burası üç kere çalınacak. La ile başladık yine. Si, do, re, re. La, si, do, re, re. Sonra re, re, mi, re. Üst alt üst alt. Re, re, mi, re. Re, do, si. Re, do, si. Re'yi üstten vurduk. Do ve si alttan gelecek. Re, re, mi, re, re, do, si. Sonra si, la, si. Yine hızlı. Si, la, si. Do, do, si, si, la, si. Si, la, si, do, do, si, si, la, si. Devamı do, re, do, si, si, la. Do dedik. Sonra re, do, si. Re, do, si, si, la. Yani do, re, do, si, si, la. Şimdi B bölümünü alayım baştan. La, si, do, re, re. Re, re, mi, re, re, do, si, si, la, si. Do, do, si, si, la, si. Do, re, do, si, si, la. Sonra e, en başa döneceğiz. Yani burayı üç kere çaldıktan sonra. Şimdi türküyü e, en baştan sona kadar söyleyeyim. La, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 si, do, re, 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 mi, re, re, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, si, si, la, la, Si, do, re, re. Re, re, mi, re, re, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, re, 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 mi, re, re, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, si, si, la, la, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, la, sol, fa, sol, la, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, la, si, la, do, si, si, la, la, la. Evet, türkümüz bu kadardı. Ee, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.